Ve yine, yine matematiksel bir değeri düşünmeyi size teklif ediyorum kardeşlerim. İstanbul'u fethetmeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşkla istiyordu. Hepinizin bildiği gibi İstanbul'u fetheden için övgüler dizdi. Ne güzel dedi. Ne güzel adam dedi. Ne güzel adam. Şu anda üç bin dört bin caminin bulunduğu şehirde ne güzel adam sözünün sahibi olmak ne güzel hakikaten. İstanbul'u şu kadar zaman ölümle boğuşarak fethetmek kendisine nasip oldu Fatih'e, Sultan Mehmet Fatih'e, rahmetullahi aleyh. İstanbul'un surlarını teslim aldığında, alnında ne yazıyordu Mehmet Fatih'in? Ne güzel adam yazıyordu. Niye? Resulullah ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Konstantiniye'yi fetheden adam ne güzel adamdır buyurdu. Alnında ne güzel adam yazıyordu. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Fatih'in alnında yazılıydı o. Değerli kardeşlerim, hoca olmaya gerek yok. İslamiyet'i biliyoruz, namazı tanıyoruz, fethi biliyoruz, İstanbul'u biliyoruz. yirmi dokuz Mayıs günü Fatih yorgun muydu? Herhalde yorgundu. elli küsür gündür çadırda duruyordu zaten. Ve ölüm üstüne ölüm atlattılar. Üzerlerinden kaynamış yağlar dökülüyordu. On binlerce mücahidi öldü, toprağa gömdüler onları. O gün yorgun muydu? Herhalde yorgundu. Ulubatlı yorgun muydu? Herhalde yorgundu. Ertesi gün sabah namazına kalkamadılarsa eğer, bir matematik denklemi kurmanızı rica ediyorum. Evinizde, eşlerinizle, çocuklarınızla. O gün, o muhteşem yorgun, bugün üzerinde üç binden fazla camisinde ezan okunan şehrin fatihi, altı yüz seneye yakın zamandır ezan okunuyor bu topraklarda. Hilafet merkezi oldu. Bunlar hep onların fethi sayesinde oldu Allah'ın lütfuyla. Ertesi gün yorgunuz, sabah namazını kalkınca kılarız deyip kılmasalardı, Ulubatlılar, Fatihler, hoca olmaya gerek var mı? Kıyamet günü İstanbul'u fethettiniz. Orada milyarlarca namaz kılındı sizden sonra. Helal olsun sabah namazı size denme ihtimali var mı kardeşlerim? Var mı?
Peki, o zaman İstanbul'un fethi eşittir bir sabah namazı ediyor mu? Etmiyor. Sabah namazı fetihten daha güçlü bireye dönüldüğünde. Fatih'in şahsında sabah namazı İstanbul'un fethinden daha ağır bir konu. Çünkü fethetti İstanbul'u, sabah namazı sana kurban olsun Fatih, ne yahu? Zaten senin fethettiğin şehirde milyarlarca kere kılınacak o namaz. Birini de sana saydık gitti hadi. Var mı?